Sabit fonksiyon. Sabit fonksiyonu severim ama sabit fikirli insanları sevmem arkadaşlar. İnsanlar eleştiriye, insanlar değişime, insanlar güncellenmeye açık olmalı. Siz de hayatınızda böyle olmalısınız. Sabit fikirli olmak dünyanın en kötü şeyidir. Ee, ve geçmişte e, çok sabit fikirli bir insandım. Fikirlerim hiç değişmezdi. Hep kendi bildiğim doğrularla yaşamaya alışmıştım eskiden. Özellikle üniversite yıllarımda. Üniversite yıllarında öğrencilere böyle bir şey geliyor, böyle bir. Ee, siz de yaşayacaksınız. Böyle bir, yani ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. İnsan aklı öyle bir akıl ki ben mesela şu anda bana şu aklımı bir on sene önce verseniz var ya, ben neler yapardım. Abo, neler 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 yapardım şu anki aklımı. İnsan dünkü aklını bile beğenemez duruma geliyor. Sürekli kendini güncelliyorsun ama burada da güncellenmeye çok açık olman gerekir. Yani ee, sabit fikirli olmayın arkadaşlar. İnsanları dinleyin. İnsanları anlamaya çalışın. Bugün size biraz böyle kıssadan <laughs> hisse dersler vereyim. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? En e, benim öğrencilerim olduğunuz için hani bunu sizle paylaşmak, sizlere böyle bir abi gibi yol göstermek istiyorum. Her şey matematik, her şey fonksiyon değil. Bu hayatta biraz böyle kişisel e, gelişimimize de önem vermemiz gerekiyor. Tabii ki burada ben kişisel gelişim uzmanı falan değilim. Ben sadece hayatta yaşadığım tecrübeleri size aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, insanları dinleyin. İnsanları dinleyin ve fikirleriniz değişebilir olsun. Değişebilir olsun. Fikirlerinizin değişmesi sizi e, aşağı çekmez. Sizi güvenilmez, sizi böyle şey bir insan yapmaz, aşağı bir insan yapmaz. Aksine fikirlerinizin değişmesi sizi e, gelişmeye, güncellenmeye açık bir insan yapar. İnsanları dinleyin, onların tecrübelerinden faydalanın, onların tecrübelerini dinleyin ve onların fikirlerini önemseyin. Ara ara fikirlerinizi değiştirin ve kesinlikle ama kesinlikle haksızlığınızı, yanılabileceğinizi kabul edin arkadaşlar. Yani bu hayattaki en büyük erdem, bu hayattaki bir insanı, yani ben bir insan kendini geliştirebilmiş mi? Nereden anlarım biliyor musunuz? Fikrini net bir şekilde değiştirebildiğinden anlarım. Yani ben hatalıyım diyebilen insan, ama gönül rahatlığıyla söyleyecek. Yani atıyorum gitti birine vurdu, ben hatalıyım. Yani, tabii lan hatalısın zaten, adam vurmuşsun. Sığır. Onu demiyorum ben. Ben şunu söylüyorum. Yani bir olay var. Olay çok ortada. Ama kişi diyebiliyor ki ben burada hatalıyım ya da burada ben hatalı değilim ama benim de hatalı olduğum yerler var. Yani bir öz eleştiri, bir vicdan, bir içselleştirme muhasebesi yapabilme. Bunu rahatlıkla yapan insan benim gözümde kendini geliştirebilmiş insandır. Kendinizi geliştirebilmek için sürekli arkadaşlar kendinizi öz eleştiriye tabi tutun. Sürekli kendinizi öz eleştiri yapın. Bir şey yanlış mı gidiyor ya da hayatınızda bir olumsuzluk mu oldu? Önce hatayı kendinizde arayın. Deyin ki bu hayatımda benim böyle bir olumsuzluk oldu. Acaba benden kaynaklı mı oldu? Ya ben mi yaptım bunu? Ya benim yüzümden mi oldu? Böyle düşünün. Mesela size en basit bir örnek vereyim. Ee, soru bankamız. Soru bankamız baskıya hatalı gitti arkadaşlar önce. Fonksiyonlar kısmında, hatta bu gördüğümüz yerde bazı soruların cevapları işaretliydi üstünde. Biz kontrol aşamasında bunların arkadaşlar üstünün şıklarının cevaplarını işaretleriz ki cevap anahtarıyla rahat olarak kontrol edebilelim. Yani kırmızı ile işaretli olur. Öğretmen örneği falan görmüşsünüzdür. Sonra onu tek tuşla InDesign üzerinden, yani yaptığımız dizgi yaptığımız program üzerinden iptal ederiz. Bir hata olmuş ve bazı sorularda iptal edilmemiş ve bu kitapta benim görevlendirdiğim bu kitabın e, sorularını soru soru incelemesi ve hataları, dizgi hatalarını, grafik hatalarını, e, şık renk hatalarını e, vesaire, yazım hatalarını, imla hatalarını gö- e, görmesi için görevlendirdiğim iki tane öğretmen arkadaşım var. Bu öğretmen arkadaşlarım bunları incel- inceleyip buralarda buralarda hata var demeliler. Onlar da görmemişler, gözlerinden kaçmış. Aslında bu onlar için çok büyük bir hata. Yani zaten onların görevi oydu, yani onları incelemesi gerekiyordu. Ama ee, burada ben ne yaptım? Böyle bir şey yaşandı, başımıza geldi. Ben e, hatayı kendimde aradım. Dedim ki öncelikle ben hatayı üstlenmeliyim. Çünkü en başta biz böyle bir hatanın olmasına mahal vermeden teknik olarak bunu çözmeliydik. Niye bir tuşla biz bunu silebiliyorken silemez duruma geldik? Hemen yayın evi olarak, Mert Hoca olarak bunu üstlendim ve hatayı kendimde aradım. Ve dedim ki evet, her, onlarda hata var ama bende de hata var. Herkeste hata var ve e, bu hatayı üstlenmem benim şuna sebep oldu. Artık hiçbir kitapta böyle bir hata yapma olasılığına bile yanına yaklaşmıyoruz. Ama ben böyle egolu birisi olsaydım işte şöyle böyle bilmem ne falan filan, bu hatalar başka hataları doğurur, başka hataları beraberinde getirirdi. Anlatabiliyor muyum? Yani her zaman yüzde doksan dokuz nokta dokuz haklı olsanız bile hatayı kendinizde arayacaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli. Niye bunu anlattım bilmiyorum ama hani böyle bir şey olsun sizlere yani. Evet, uygun koşullar.